Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 27 Eylül Çarşamba, aynı zamanda 28 Eylül Perşembe gününün iddaa tahminleriyle karşınızdayız. Toplam 11 tane maç seçtim sizlere. Bu 11 maçın içerisinden bir tane kuponum olmuş olacak. Dilerseniz onu değerlendirebilirsiniz. Dilerseniz kendi kuponlarınızı kendiniz oluşturabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim. 27 Eylül Çarşamba gününden 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane maçımız var. 5 tane de Perşembe gününden maçımız var değerli dostlar. Videoyu atlamadan izlerseniz hangi maça neyi tahmini vermişim, sadece tahmini alıp gitmezseniz en azından o maça nasıl hangi miktarlara yakın oynanması gerektiğini de bahsettiğim için sizler için daha keyifli bir video, daha faydalı bir video haline gelmiş olabilir. Şunu söyleyelim aynı zamanda da kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bunlar bizler için çok değerli ve çok önemli. Videoda eğer bir aksaklığım, bir kusurum olursa kusura bakmayın. Çünkü videoyu şu an pazartesi günü geceden çekiyorum. Çok yoğun, yorgun bir gündü. Zaten salı günü videosunu çektiğimde hatırlarsınız yani nasıl bir durumda olduğumu. Ondan sonra o saatten bu saate o videoyu bitirdiğimden beri bugünün maçlarına çalışıyoruz. Yani bu iki günün maçlarını onları çıkardık sizlere. Sizlerden tek bir ricam var. Kanala abone değilseniz abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Bir de like atarsanız bu videoyu hemen bizleri çok memnun edersiniz. Aynı zamanda tabii ki yine eleştirileriniz varsa saygı çerçevesi içerisinde olmak kaydıyla yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Görüşleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Vesaire vesaire. Destek mesajlarınız varsa da bekliyoruz efendim. Şöyle yapalım. İki güne bir soru soralım. Fenerbahçe Başakşehir maçı var değerli dostlar. Çarşamba günü, Perşembe günden özür diliyorum. Perşembe gününden Fenerbahçe Başakşehir maçının skor tahminini yorumlar kısmına yazmayı unutmayın lütfen. Aynı zamanda bu maçla ilgili görüşünüz varsa onu da yorumlar kısmına bekliyoruz. O zaman ilk maçımızla başlayalım. İlk maçımız Cagliari Milan karşılaşması. Pek fazla üzerinde durmaya gerek yok aslında. Saat 19.30'da başlıyor. Şunu söyleyeyim. Hani erken seansa bir kupon yapacaksanız bunu alın. Bunu ben ana kuponuma koymam, onu söyleyeyim. Çünkü Cagliari deplasmanında bu tarz bir bahsi koymam. Ama neden bu bahsi aldım şimdi söyleyeceğim. Şimdi sizlere anlatacağım değerli dostlar. Atalanta karşısındaki izlediğimiz Cagliari. Ben gol de bekliyordum kendisinden. 2-1'lik bir skor bekliyordum. Atalanta bize yine kazandırdı canlısından vesaire ama şöyle bir durum var. Atalanta karşısında gördüğüm Cagliari, aynı zamanda Udinese karşısında gördüğüm Cagliari biraz etkisiz. Yani özellikle de oyuna çıkarken o kaptırdığı toplarla Milan'ın hızlı kontraları sayesinde Milan burada böyle bir 2-0 3-0 yakalayabilir gibi duruyor. Biz 1-0'ını yanımıza alalım. Yani maçın 2-2'si var mı? Şimdi mesela deriz ki 2-2'si yok deriz ya, <laughs> gider 2-2 olur ama biz burada kalalım. 1.54 oranı vardı. Yani Milan cephesini pek fazla anlatmaya gerek yok. Şimdi ağır bir yenilgi aldı biliyorsunuz Inter karşısında ama onun dışında Milan'da herhangi bir problem yok. Yani baktığımızda gidişatta. Çünkü kalite farkı var diğer oynadığı takımlarla arasında. Kendisine yakın kalitede ya da kendisinden bir tık üstünde kalitede takımlar olduğu zaman sıkıntı çıkıyor. Bunu her zaman görüyoruz.
Ama bu tarz takımlara karşı oynamasını ve skoru korumasını biliyor. O yüzden ben burada Milan galibiyetini öneriyorum sizlere. 1.54 orandan değerlendirmek isterseniz alabilirsiniz. Harun Karabulut ve İddaa Fakültesi'nin adının geçtiği herhangi bir yerde banko maç, banko kazanç, kesin kazanç, %100 maç diye %100 kesin kazançlı bir şey duyamazsınız. Bunun altını çizelim. O yüzden verdiğimiz tercihler bizlerin sizlere sunduğu, yani fikir olarak sunuyoruz bunu. Bizim kendi tercihimiz, kendi fikrimiz. Değerlendirmek isterseniz sizler bu şekilde alabilirsiniz. Bizi yeni tanıyan arkadaşlar, mesela geçen gün bir tanesi geldi, hemen daha ilk videoyu izlemiş, 10. dakikasını WhatsApp grubuna giriyor. Sordum ben de, dedim ki ne zamandır takip ediyorsun falan filan, böyle arada soruyorum. Ya yorumlarını falan görmediğime denk gelirsem eğer. O da dedi ki abi dedi ben de daha yeni tanıdım. Oğlum dedim hemen dedim ne ara dedim gruba giriyorsun. Önce bir kimmiş karşındaki bir bak falan filan. Biraz tereddütte kaldı. Cuma günü girdi. Cumartesi pazar öyle bir gün geçirdik ya. Ondan sonra dedi ki abi dedi tanıdım ben seni artık eyvallah dedi. Ama yine de tanıyın. Geçmiş videolara bakın en kötü yani. Böyle 10 video açın izleyin, 10 video yanlış bilmiyorsam bir saatinizi falan alır. Maç sonucu 2 diyoruz. Geçiyoruz Atalanta'mıza değerli dostlar. Şöyle özür diliyorum. Hellas Verona Atalanta karşılaşması. Şimdi Verona cephesinden konuşacağım hemen hızlıca. Atalanta'yı çünkü ayrı hemen minik bir şeyle söyleyip anlatacağım. Verona oyunu korumaya çalışan bir takım ama beceremeyen bir takım. Çok pozisyon veriyor, onu söyleyeyim. Milan 1-0 orada yen dakika 7'de gol attı, öyle bitti ama rezillik vardı yani, onu söyleyeyim. Çok gol kaçırdılar. Oyunu korumaya çalışan ama maalesef oyunu tutamayan bir takım var. Çünkü neden? Orta sahadaki oyun uyumsuzluğundan dolayı. Yani topu kanatlara özellikle kanatlara doğru aktaramayan ve örnek veriyorum işte o 6 numaranın topu kaptırdığı zaman rakip takım topu kapınca kendisi yani orta sahadaki oyuncuların hepsi 30 metre 40 metre geriye düşmüyor. Yani koşmak zorunda kalıyorlar. Takımını geriye koşturuyorlar. O yüzden erken yorulan bir Verona görebiliriz burada. Şimdi Verona'dan da gol bekliyorum. Lakin o kalite yani belki bulamayabilir. Hani XG'si yüksek olur. Kaleyi çok dener. Şutu çok dener vesaire ama top girmeyebilir içeri. Biz burada şu tercihe gideceğiz. Deplasman yarı kazanır 1.40. Atalanta'mız oynuyor abi. Çok pozisyona giriyor. Onlar biraz bak her oynadığında Atalanta gibi bir takım her oynadığında daha da çok üstüne koyar. Her oynadığında daha da çok üstüne koyar. Ki bu yıl çok can yakacağını düşünüyorum. Elbette takıldığı maçlar var. Mesela ya bakıyorsun hani bu maçı kaybetmemesi lazım diyorsun. Frosinone'yi saymıyorum o kaybettiği maçta. Ama Fiorentina maçı efsane bir maçtı. Lakin olur böyle ayağa yani iki maçta mağlup oldu sadece. Ama Atalanta'mız genelde bize istediğimizi verecek bir takım. Ben burada deplasman yarı kazanırı 1.40 oranla siz değerli takipçilerime, değerli dostlarıma, aileme sunuyorum. Değerlendirmek isteyenler alabilir. Adana Demirspor Beşiktaş karşılaşmasına gidelim. Şimdi Adana Demirspor geçtiğimiz hafta 3 kırmızı kartlı bitirdi maçı. Ama maçın ikinci yarısını kazandı. Yanlış hatırlamıyorsam. Yok. İlk bir bakalım abi. Çok özür diliyorum. Çünkü o sırada diğer maçta olduğu için onu pek izleyememiştim ama zaten Kasımpaşa maçını hiçbir yere değerlendirmediğimden dolayı çok özür diliyorum. Ha yok, maçın ikinci yarısı berabere bitmiş. Yani ikinci yarısı. Ama Adana Demirspor'da 3 tane kırmızı kart gören oyuncu var. Ertaç'ı hadi kaleyi hallettik diyelim. O bir tane adamla var ya şeyde. Stambouli bence önemli bir eksik. Hani baktığında Kevin Rodriguez de aynı şekilde öyle. Çok önemli 3 eksiği var. Büyük ihtimalle bu hocayla da pek fazla devam etmeyecekler. Ne diyordum ben? Montella'nın şeyiyle gidiyor diye hoca tekniğiyle gidiyor diye. Artık onunla da devam etmeyeceklerdir diye düşünüyorum böyle 3-5 hafta geçince. Çünkü Balotelli katıldığı zaman sıkıntı çıkar. Beşiktaş cephesinde konuşacağım. Adana Demirspor'da şunu söyleyeyim. Eksik var. Aynı zamanda da kendini ilk defa kadroda gören oyuncular bir şeyler yapmaya çalışıp büyük hatalara yol açabilirler. Yani o formayı almaya çalışanlar. Çünkü önemli eksikler olduğu için. Yani iyi oynayıp kaybedebilen bir Adana Demirspor'u izleyebiliriz orada. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Beşiktaş cephesinde de şunu konuşabiliriz. Şimdi Kulüp Brugge deplasmanında ağır bir mağlubiyetten beraberliği kurtaran bir Beşiktaş var. Her ne olursa olsun futbol şansı diyoruz, şudur budur. Trabzonspor karşısında kötü bir oyun vardı. Evet doğru. Kayseri maçında da golü yedikten sonra akıllanan bir Beşiktaş vardı. Yani geriye düştükten sonra akıllanan bir Beşiktaş vardı. WhatsApp grubumuzda da biz maç sonucu birini değerlendirmiştik geriye düştükten sonra. Siz değerli dostlarımıza da burada zaten Beşiktaş'ın kazanır ve 1.5 üstüne kadar gideceğini ama makul oranın ev sahibi 1.5 gol üstünde olduğunu söylemiştik. Yani ben şunu söyleyeyim. Pes etmeyen oyun anlamında Gedson Fernandes yok galiba. Yani oyun anlamında kendisini orta sahada ezdiren bir Beşiktaş var ama özellikle de 3 topla golü bulabilecek bir Beşiktaş da var karşımızda. Ve bu açıkları, yani bu tarz pozisyonları Adana Demirspor'u Beşiktaş'a karşı vereceğini düşünüyorum. Maçta yani herkesin aksine herkes böyle genelde bir Adana Demirspor galibiyeti falan böyle görünüyor. Ben Beşiktaş'ın galibiyetini bekliyorum. Lakin şuna gideceğim. Deplasman yarı kazanır 1.46. Değerlendirmek isteyenler bunu alabilirler değerli dostlar. Servet'te Winterthur maçına gidelim. Pek fazla üzerinde durmayacağım. Takip ettiğimiz canlılarını genelde WhatsApp'ta değerlendirdiğimiz bir lig. WhatsApp demişken şöyle söyleyeyim değerli dostlar. Gün boyu canlı maçlar verdiğimiz, maç önü kuponlar verdiğimiz ana kuponlarıyla beraber aynı zamanda da kasanızı yönettiğimiz bir grup. Kasanızı yönettiğimiz nasıl olmuş oluyor? Canlı maçını verdiğim zaman o canlı maça senin 5.000 lira kasan varsa ne kadar atacağını söylüyorum. 20.000 lira kasan varsa ne kadar atacağını söylüyorum. 1.000 lira kasan varsa ne kadar atacağını söylüyorum. Aynı şekilde maç önü kuponlara da verdiğim zaman ne kadar atacağınızı söylüyorum. Örnek veriyorum işte bir kupon verdim. Senin 5.000 liran var. Buna şu kadar, ona bu kadar, buna bu kadar diye yüzdesini vererek gidiyoruz değerli dostlar.
Ve verdiğimiz bütün bahisler yasal sitelere göre verilmektedir. Yani dünyadaki bütün herhangi bir siteden oynayabilirsiniz canınızın istediği. Aynı zamanda da takip ettiğimiz bildiğimiz liglerin takımlarının maçlarını hem canlıdan alıyoruz hem de maç önü kupondan alıyoruz değerli dostlar. Çok da güzel gidiyoruz. Şükürler olsun ayağımız yani yere sağlam basarak gidiyoruz ve rekorları kırarak gidiyoruz. Öyle haftada bir tane falan değil. Yani haftada bir gün öyle bir dünya yok. Çünkü niye emek veriyoruz abi? Bak saç sakal burada boşuna uzatmıyoruz. Saç sakal burada boşuna birbirine girmiyor. Emek veriyoruz. Hem burada hem orada şükürler olsun güzel kazanmaya odaklıyız. Kazanıyoruz da. Bankosu var mı bu işin? Yok. Garantisi var mı bu işin? Yok. Ama emek veriyoruz babalar. Bakarsan bakmazsan daha olur misali. O yüzden WhatsApp grubumuza çok güzel gidiyoruz. Herhangi bir ücreti var mı? Evet var. Günlüğe vurduğumuz zaman 2,5 litre kola alamıyoruz. Onu söyleyeyim. 2,5 litre kola alamıyoruz. Genelde onu söyleyeyim. 2,5 litre 43 lira olmuş çünkü. Ama şunu söyleyeyim değerli dostlar. WhatsApp'la ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz yorumlar kısmına geliyorsunuz. Sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var. Tıkladığınız zaman direkt birebir benimle iletişim sağlayabilirsiniz. Oradan bana geri dönüş yapabilirsiniz değerli dostlar. Ben bu karşılaşmaya dönecek olursam, ola ki bulamadığınız linki onu söyleyeyim. Yorumlara WhatsApp yazın, ben size geri dönüş sağlarım. Servette Winterthur maçına deplasmanın golünü öneriyorum. 1.41 orandan almak isterseniz hızlı bir maç bekliyorum. Deplasmanın mağlubiyetini göstermiyor. Yani ben görmüyorum baktığımda ama Servette baba karşımızdaki. Servette'ye niye rakibinden gol beklediğimi söyleyeyim. Hızlı oynayan bir takım var. Deplasman ekibi hızlı oynayan bir takım. Servette de genelde duran toplardan çok gol yiyen bir ekip. O yüzden ben burada deplasmandan bir gol bekliyorum minimum. İsteyenler KG varını alabilirler ama 1.40 oranı var idi. 1.41 hatta. Young Boys'umuzun maçına geçelim. Hatta St. Gallen'de bizim takımımız da Young Boys'umuzu geçen hafta ana kuponumuza koymuştuk. Bir önceki maçında. Arsenal maçı 2.5 üst Tottenham'da kendisinde ev sahibi 1.5 gol üstünü 19 dakikada bitirmişti. Teşekkür ediyoruz kendisine. Leipzig maçında da maç sonucu ikincisini almıştık. Şunu söyleyebilirim burada değerli dostlar. Keyifli kıran kırana bir mücadele bekliyorum. Kornerlerinin çok çıkacağı. Bazen açabiliyor bu lige korner değerlendirmek isterseniz. Ama şu an açılmadığı için bizim tercihimiz karşılıklı gol var olmuş olacak 1.40 orandan. Lazio kendi evinde Torino'yu ağırlıyordu. Torino'muzu ağırlıyordu. Şimdi Torino zorlu bir maçtan çıktı aslında. Yorgun bir karşılaşmadan çıktı. Ama şunu söyleyeyim. O Lazio'nun hani orta sahasındaki olan sıkıntı bitmiyor değil mi? Nereye giderse gitsin abi. Atletico Madrid'e karşı kendi beraberliği aldı son dakikada. Kalecisinin bulduğu golle ama abi yani Lazio'nun ligdeki tek başarısı şu ana kadar sürpriz bir şekilde deplasmanda Napoli'yi yenmesi. 2-1 şeklinde. Genelde o tarz büyük maçları oynayabiliyor böyle Napoli'ye karşı. Napoli, Inter o tarz takımlara karşı.
Burada Torino'muzun bir golünü bekliyoruz. Çok da güzel oran açmışlar. 1.40. Değerlendirmek isteyenler alabilirler. İsteyenler KG varını da alabilirler ama Lazio gibi bir takıma ben güvenmem abi. Aklımdaki skoru soracak olursanız ben 1-1'lik bir beraberlik bekliyorum aslında. Onu söyleyeyim. Bugünü bitirdik değerli dostlar. Kuponu en son vereceğim. 28 Eylül Perşembe günü tahminlerine geçmişiz. Böyle yazmışız oraya, kusura bakmayın. Frosinone'miz Fiorentina'mızı ağırlıyor. İki tane sevdiğimiz takımlarımız. Frosinone'miz biraz gaza gelen bir takım. Yani böyle işte rakip oyuncu bir şey yaptığı zaman falan filan kendini gaza getirebilen bir takım. O yüzden biz burada Frosinone'mizden gol bekliyoruz. Evet ama daha akıllı, daha zeki olan bir takımımız var karşımızda. Fiorentina'mız. Seviyoruz baba, değerli bir takım kendisi. Geçtiğimiz hafta bir önceki maçında WhatsApp'ta ne dedik baba? Deplasman 1.5 gol üstüne kadar gittik. Tertemiz aldık oradan da. Son saniyede bile atmış olsa. Çünkü neden? Mücadeleyi bırakmayan bir Fiorentina'mız var. Fatih Terim hocamızı oraya da davet ediyorlarmış. Bilmiyorum. Öyle diyor Ertem Şener. Burada babalar şuna gideceğiz. Ev sahibi gol atabilir mi? Eyvallah, tamam. Ama ben deplasmanın ne yapıp edip bu maçta bir galibiyet alma ihtimalini yüksek görüyorum. Hadi onu da geçtim. En kötü deplasman yarı kazanır. 1.44 oran. Bakın en kötü deplasman yarı kazanır. 1.44 oran. Bunu siz değerli dostlarıma ilettim. Almak isterseniz. Fenerbahçe'nin karşılaşmasına geçelim. Fenerbahçe kendi evinde Başakşehir'i ağırlıyordu. Başakşehir'i geçtiğimiz hafta Galatasaray maçında daha net izledik. Bir önceki hafta İstanbul maçı kadar olmamış olsa da. Şöyle bir durum var ortada. Toparlanacak bir takım var değil mi Çağdaş Hoca'ya? Çok işi zor mu? Zor. Ama toparlanabilecek bir takım var. Mesela gerçi Serdar'ın pozisyonu offside, o yere düşmesi falan filan da ama biraz sakarlık var takımda. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Hani o takımda kavgalar da çıkar hocayla, onu söyleyelim. Fenerbahçe'ye baktığımızda Alanyaspor karşısında aldığı 1-0'lık galibiyette kötü bir oyun var mıydı? Evet, kötü bir oyun vardı. Ama şu var, unutmayalım. Ön tarafındaki o Dzeko, Szymański, aynı zamanda da İrfan abi. İrfan gerçekten oynamaya başlamış. Kendisini göstermeye başlıyor. Mesela Cengiz sakatlandığında ne olacak diye düşünüyoruz. Biliyorsunuz ben sürekli ne diyorum? Bir sağ açık lazım Fenerbahçe. Yani şu an için ligde götürebiliyor İrfan baktığımızda. Ama İrfan'ın sağ solu belli olmaz. İrfan'a bel bağlayıp gidemezsin. Bir Serdar Aziz gibi düşünelim. Lakin şu anda form düzeyi öyle üstü olan oyuncular varken özellikle de bu tarz maçlarda o oyuncular daha farklı reaksiyon gösterebilirler. Ben Fenerbahçe'nin maçı kazanacağını düşünüyorum. Yüksek oran açmışlar. İki golünü değerlendireyim dedim. Bir baktım 1.40 oran açmışlar. Ev sahibi 1.5 gol üstü. 3-1'lik bir skor. Fenerbahçe'nin Başakşehir'i 3-1 yeneceğini düşünüyorum. Bu şekilde değerlendirdim. Gol pozisyon veriyor çünkü Alanya'nın atamadığına bakmayın siz. Pozisyon veriyor Fenerbahçe. Celta Vigo Alaves'i ağırlıyordu.
Bu maçı direkt şöyle söyleyip geçeceğim değerli dostlar. Ev sahibi en çok golü ikinci yarıda atar. Yani ev sahibi diyelim ki ilk yarı bir gol attı ya. Bahsimizin gelebilmesi için ikinci yarıda iki tane gol atması lazım. Ya da ilk yarı bir tane hiç atamadı. 0. İkinci yarı bir tane attığı zaman bahsin kazanır. Yani ilk yarı örnek veriyorum. Ev sahibi taraftan hiç gol gelmedi. 46. dakikada bir tane gol oldu. Bereket versin dersin. Ama riskli midir? Elbette. Riskli bir tercih. Niye aldım öyle? Pek fazla normal girilebilecek bir karşılaşma değil. Kornerine girebilirsin ilk yarı 4.5 korner üstüne falan. Bunu değerlendirebilirsin. Ama tamamen sana kalmış. İlk yarı ev sahibi en çok korneri de belki değerlendirebilirsin ama ben burada ev sahibi en çok golü ikinci yarıda atar. 2.33 orandan değerlendirdim. Tekten buna alınabilir diye görüyorum. Ya da sistem kuponlarınızda ama çok fazla yüklenecek bir karşılaşma değil. Pek fazla üzerinde durmayalım. Estrela Braga'yı ağırlıyor. Braga'nın bunları yenmesini istiyorum. Yani ev sahibi ekibinin yenmesini istiyorum. Öyle de olacağını düşünüyorum. Tempolu bir takım var. Pes etmeyen bir takım var. Mağlup olmuş olsalar da. O, özellikle de ön tarafta topu yani ikinci bölgeden üçüncü bölgeye çok hızlı geçiren bir takım var karşımızda. Estrela'nın yani kendi evinde olmuş olsaydı belki bazen sıkıntılar yaşardı. Çok gol pozisyonuna girip pozisyon değerlendiremeyip ama burada daha az pozisyona girip onları daha etkili kullanabilen bir Braga olabilir karşımızda. Direkt maç sonucu ikisine gidelim. 1.60 orandan değerli dostlar. Değerlendirmek isteyenler bu şekilde alabilirler. Ender gelişen Osasuna atanakları 3 yıl öncesinde kaldı diyoruz. Atletico Madrid ağırlıyordu. Madrid derbisinde Atletico Madrid'in 3-1'lik skoruna kadar gitmiştik. 3-1 skorla Atletico Madrid kazandı. Real Madrid'imizi yendi. Madridçi olduğumuzu söylememize rağmen ama oynayan bir takım var karşımızda. Şimdi Osasuna oynayan takımlara karşı bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama Madrid'de şöyle bir şey var. Kendine karşı oynayan takımlara bir atıyorsa işte ben ona iki atarım gözüyle bakıyor. Lazio oynamamıştı mesela. Gitti 1-1 berabere kaldı. Ondan önce 3-0'lık bir mağlubiyeti var ama şöyle bir şey söyleyeyim. Hani arada olabilecek şeyler bunlar. Ben Madrid'den vazgeçecek halim yok. Oynadığım yani izlediğim oyun karşımda çünkü. Böyle daha coşkulu bir takım var karşımızda. İstekli bir takım var. O yüzden babalar biz burada deplasman yarı kazanır 1.54. İşimizi görmez mi? Bence görür. Bunu değerlendirdik. 1.54 orandan almak isterseniz alabilirsiniz. Şimdi iki güne bir kupon vereceğimi söylemiştim değerli dostlar. Beşiktaş'ın yarı kazanırı 1.40. Fenerbahçe'nin pardon özür diliyorum. Beşiktaş'ın yarı kazanırı 1.46. Fenerbahçe'nin ev sahibi 1.5 gol üstü de 1.40'tı. 2.04 oran yapıyor demiş. Daha fazla yapıyor sanki de neyse 2.04 oran değerli dostlar. Değerlendirmek isterseniz benim ideal kombinim bu iki güne bu şekilde. Dilerseniz sizler de kendiniz bunların arasından seçip oynayabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Soru ve görüşleriniz varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Aynı zamanda saygı çerçevesi içerisinde eleştirileriniz varsa onları da yorumlar kısmına bekliyorum. Fenerbahçe Başakşehir maçının skor tahminini lütfen unutmayın. WhatsApp grubu ile ilgili daha detaylı bilgi almak istiyorsanız yorumlara geliyorsunuz. Sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var. Tıkladığınız zaman direkt birebir benimle iletişim kuruyorsunuz. Başka hiç kimseyle değil.
Ola ki linki de bulamazsanız siz yorumlara WhatsApp yazın. Ben size geri dönüş sağlarım. 19 dakikada bitirmiş olduk. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Cuma'ya videomuz yok. Büyük ihtimalle Azat abim eğer işi olmazsa o verecektir Cuma'ya bahislerini. Cumartesi gününe ben tekrardan karşınızda olacağım. Cumartesi bülteniyle daha erkenden atarım. Perşembeden atarım büyük ihtimalle. Allah nasip ederse. Cumartesi bülteniyle karşınızda olacağım. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.